Şunu koyayım. Tekrardan bir yirmi dört saat okuma maratonuna hoş geldiniz. Ben gördüğünüz üzere İstanbul'a geri döndüm. Ee, ve e, yapacak bir şeyim de yok burada şu anda. <laughs> O yüzden dedim ki hani vaktimi güzel kullanayım, okuma alışkanlığıma geri dönmeye çalışayım. Bir yirmi dört saat okuma maratonu tekrardan çekeyim. Yani amacım sadece okuma alışkanlığıma geri dönmeye çalışmak. O yüzden çok kaliteli şeyler okuyacağımı söylemiyorum. Şimdi bunu baştan söyleyeyim. Yeni bir kitap çıkmış. Ya bu yıl ya geçen sene The Summer of Broken Rules diye. Bunu Kobo'dan okuyacağım. Çünkü konusu hoşuma gitti. Yani çok çerez bir kitap, yazlık bir kitap. Ee, okuma alışkanlığına tekrar dönmek için yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Hani klasiklere vesaire geçmeden önce. Ee, onunla başlayacağım. Ardından e, Kobo'dan yine okumak istediğim bir kitap var. Adı e, Fourth Wing, yanlış hatırlamıyorsam. Onu da o da yeni çıktı hatta, hani gerçekten yeni çıktı. Öyle birkaç hafta önce çıktı. Ve tamamen e, sosyal medyada onu gördüğüm için çok merak ettim. Onu da Kobo'ya indirdim. Onu da okuyacağım. Fantastik kitap Fourth Wing. E, bu da e, The Summer of Broken Rules'da hani romantik gençlik kitabı diye söyleyebiliriz. Ardından e, çok önceden okumuştum. Tekrardan Küçük Prens'i okuyacağım Fransızcasını. Evde varmış Fransızcası olduğunu bilmiyordum. Onun Fransızcasını okuyacağım tekrardan. Ve e, e, bu okuma maratonunda tabii ki bitirmem bunu diye düşünüyorum. Çünkü hani böyle parça parça okuyorum bunu. E, Celil Sadık'ın e, Uygarlığın Ayak İzleri serisinin Batı Resim Sanatı'nın mitolojisini okuyorum. Buradan Eros'u okudum, Hades'i okudum. E, şu ana kadar yeni başladım zaten buna da bu hafta. Bundan devam edeceğim. Ardından belki bulabilirsem başka hani şuradaki klasiklerden falan seçebilirim. Modern klasiklerden İş Bankası'nın. Ee, biraz Türkçe okumayı da hani <laughs> denemek istiyorum çünkü e, Fransa'da hani çok Türkçe kitabım yok. Hep Kobo'dan okuyorum. E, Kobo'ya da Türkçe kitap atamıyorum. E, yani bulması daha zor oluyor Türkçe kitabı. O yüzden e, işte Kobo'daki İngilizce kitaplarımı bitirdikten sonra Celil Sadık'la tekrardan Türkçe'ye döneceğim ve birkaç Türkçe kitap okumayı denemek istiyorum. Çünkü gerçekten odaklanma sürem çok azaldı. Özellikle hissediyorum Türkçe kitap okuma kısmında çok çok azalmıştır.
Ve sesimden anlayacağınız üzere <clears throat> hastayım. <laughs> O yüzden böyle hem iyileşme dönemim oldu hem de evde kaldığım bir okuma maratonu olacak. Şimdi saat kaç ondan da tam emin değilim ama e, maratonu hani böyle tam yirmi dört saat yirmi dört saat değil de yarın akşam veya gece saatlerine kadar devam ettireceğim. Tabii ki her zaman olduğu gibi söylüyorum, tamamen kitap okuma olmayacak. Yapacak başka işlerim de var. Celil Sadık'ın bu Uygarlığın Ayak İzleri kitabının e, serisinin daha doğrusu, çünkü sanki üç kitap veya dört kitap olması lazım. Ben bunun ilk kitabını okumuştum. Sonra da teyzeme verdim okuması için. Şu an elimde yok o yüzden. Ondan geri alıp bir daha okuyacağım hatta. Ee, çok hani sanat tarihine giriş için veya sanat tarihine hani çok derinlemesine olmadan e, sohbet havasında e, bilgi edinmek için çok harika bir seri bence. O yüzden kesinlikle öneriyorum. Ayrıca basım kalitesi falan da çok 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 güzel. Bir güncelleme yapmaya geldim. The Summer of Broken Rules'ta burada Kobo'da iki yüz kırk iki sayfalık gözüküyor bende, yani Kobo'nun harflerine göre. Şu an iki yüz ikinci sayfadayım. Ve yani gerçekten bayağı bayağı ortalama buldum ya. Hatta ortalamanın altı buldum bile diyebilirim. E, tamam hani bir günde bitirdim falan, çok güzel çerez kitap, keyiflendirdi ama gerçekten hani okuma kısmına değer mi bilemedim. Bir de Goodreads'te falan gerçekten çok beğenen insan olmuş. Nesine bu kadar bayıldılar, nesine bu kadar beğendiler asla anlamadım ama yani kısaca konusundan bahsedeyim. Ee, ana kahramanımızın işte ablası ölmüş e, ve her yıl işte yazın e, şey gidiyorlar, yazlıklarına gidiyorlar. Hani Amerikan yazlık tarzı olur ya, aynen o şekil yani. Yazlıklarına gidiyorlar ve orada işte ailesiyle vakit geçiriyor vesaire. Ama bu işte ablasının öldüğünden sonraki ilk defa gitmesi yazla. Ee, neyse işte orada bir yani Şu kısım çok saçma buldum. Bir e, ailecek bir tane oynadıkları Assassin oyunu varmış. Güya işte e, bu Claire kızın adı, ölen kızın adı. Ona şey olsun diye e, anısına tekrardan onu oynamışlar falan. İşte aynı zamanda bu Meredith baş kahramanın adı. Meredith'in kuzeni evleniyor falan orada. Yani olay bildiğiniz çok sıradan bir yaz kitabı. Biraz e, The Summer I Turned Pretty mi? Öyle bir kitap vardı. The Summer I Turned Pretty galiba. Neyse, Güzelleştiğim Yaz diye çevirdiler Türkçe'ye. Amazon'da da çıktı zaten dizisi. Mesela o o da çok klişe, çok gerçekten çok klişe bir seriydi. Üç kitaplık bir seriydi ama yani ne bileyim birazcık daha keyifliydi, eğlenceliydi. Hani biraz ona benzer diye okudum aslında. Bu arada hani dizisi de fena değildi, onu izleyebilirsiniz. Hani böyle kaliteli bir şey beklemek için değil de e, kafa dağıtmalık, keyifli olsun diye falan. E, oradaki Taylor Swift şarkıları çok güzel. Yani çok düzgün yerlerde kullanmışlar. Bayağı beğendim ben onu. Neyse. Sonuç olarak kitap neredeyse bitti. E, birazdan bitiririm herhalde. Beklentimi kesinlikle karşılamadı. Ama beni Reading Slump'tan çıkarttı. Sonuçta yani daha akşam olmadı ve ben bitirdim kitabı. Bir sonraki kitabım Le Petit Prince. Ee, bununla devam ediyorum. Yani ne zaman okudum hiç hatırlamıyorum. Herhalde e, lisenin başında falan okumuş olmam gerekiyor Le Petit Prince'i. Onunla devam edeceğim. Öyle. Bakalım. Yalnız The Summer of Broken Rules'la ilgili şunu söyleyebilirim. Hani İngilizce kitap okumaya e, başlamak istiyorsanız ve yani böyle İngilizce okuyayım, Kobo'da, Kindle'da, neyse iPad'de, P D F olarak bilgisayarda neyse okuyayım ve hani zorlanmayayım kelime anlamada vesaire diye bir düşünceniz varsa, bu arada hani Marta sesi için <laughs> çok özür dilerim. Ne zaman bu telefonu elime alsam yani asansör çıktı kadar bağırıyorlar. Neyse, yani öyle bir hedefiniz varsa kitap işinize yarar. Çünkü dili çok basit. Yani gerçekten çok basit bir dili var. Ee, öyle. O konuda okuyabilirsiniz. Ee, başka okuyacağım şu an İngilizce kitap var tabii ki ama ben e, bunu eklemek istiyorum. Zaten kısa. Bir de biraz bir Fransızca ile özleştim. Daha şimdiden yani bir de geleli bir hafta oldu ama yapacak bir şey yok. Ee, o yüzden e, Küçük Prens'le devam edeceğim. Ardından bakalım halim kalırsa artık akşam bir şey daha belki okurum.
Büyük bir ihtimalle şöyle bir şey olacak. Bunlar yemeğe gidecek.
Ani bir kararla yıllar yıllar önce okuduğum bu kitabı tekrar okumaya karar verdim.
Kaçıncı ayda?
Hangisi?
Karşıda var.
Deniz çok mavi duruyor bugün. Çok berrak duruyor.
Bak şu karşıda ortada büyük var ya.
Aha.
Heybeli'ye doğru dönmüş olan.
O mu?
O.
Daha iyi birden gelecek.
Heybeli'ye çünkü.
Oh, gün net. Kısa bir durum güncellemesi yapayım. Kobo'dan Divergent'ı bitirdim. Bu zaten hani mutlaka gördüğünüz bir kitaptır. Ee, ne zaman çok popülerdi? Biz ortaokul zamanlarındayken çok popüler bir kitaptı. Hani böyle ana e, distopik kitaplardan falan diye geçiyordu. E, o yüzden onu tekrardan okumak güzel oldu. Şimdi de e, Küçük Prens'i okuyorum Fransızcasını. Daha önceden ne zaman okumuştum? Hazırlık yıllarında okumuştum. Ve hazırlıktayken e, böyle hani <laughs> kelimelerin altını çizerek falan anlamlarını falan yazmaya çalışmışım doğal olarak. Bunları görüp gülüyorum kendi kendime. Neyse. <clears throat> Küçük Prens'i okuyorum. Küçük Prens'i bitireceğim. Ardından e, hala daha öğlen saat, yani akşama kadar hala hani bu maratona devam edeceğim için bir şey daha ekleyebilirim. Yani zaten e, The Summer of Broken Rules'ı okumuş oldum. Divergent okumuş oldum. Hani The Summer of Broken Rules hani çok geçiş kitabı olsun diye Divergent'ta hani özlediğim için o dünyayı falan öyle hızlı okuma oldu zaten. Hani daha önceden konusunu bildiğim için Divergent'ın. Ee, Küçük Prens şimdi okuyorum. Onu okuyacağım. Ardından şuradan bir yerden bir şeyler bulacağım. Öyle. Ama başarılı gidiyor. Yani en azından hiç dizi izlemedim. Öyle uzun uzun telefona bakmadım vesaire yani. Şimdi şunu fark ettim. Bunu hani ilk okumaya başladığım zamanlar dedim ya hazırlıktı diye. Ya tabii doğal olarak o zaman Fransızca seviyem çok düşük ama hani çok zorlanarak okuyordum. Şimdi herhalde hani otuz dört sayfa resimli falan ama hani bunu on dakikada falan okudum herhalde. Ya Fransızca okuma hızımın acayip arttığını fark ettim. Yüksek ihtimalle tabii ki ders notlarımdan kaynaklanan bir şey bu. Bir de hani Küçük Prens'in dili gerçekten çok çok basit bir dili var. Ee, öyle. Bakalım. Bir şey daha bulabilirsem oradan devam edeceğim. Yoksa bırakır mıyım burada bilmiyorum. Bırakmam herhalde ya. Bir de şu uygarlığın ayak izlerinden bir bölüm daha okudum. Hangisini okudum onu da söyleyeyim.
Ee, buradan e, sanat tarihinin mitoloji kısmından e, üç dört tane eserin açıklama kısmını okudum. Şuradaki sanat tarihinin mitoloji kısmından. Öyle, bu zaten bitirici, bitirmeye çalıştığım bir şey değil bu zaten. Ee, bu böyle devam edecek. Sadece şuradan başka kitap bulma arayışına gireceğim. Yakın zamanlarda şunu okudum. Ee, bu bir e, Pride and Prejudice retelling kitabı. Yani çok bir hani konu farklılığı yok. Daha çok hani e, Darcy'nin gözünden, tam Darcy'nin gözünden de değil ama hani olayları birazcık da Darcy'nin gözünden olan kısmı katmaya çalışmış ve tekrardan öyle yazmış gibi söyleyeyim. Bu güzel bir kitaptı. Şimdi diyorum ki acaba bunun gibi olan orada başka kitaplarım da var. Bir tane daha Pride and Prejudice retelling'imi koysam. Şu var, mesela var. Ee, hop. Şu ikisi var. Şöyle iki tane var. Bunları da teyzem verdi bu arada bana. Ama mesela bu ikisinin ne hakkında olduğu hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Hangi serinin birinci kitabı hiç bilmiyorum yani. Ee, bunlara bakabilirim. Belki ya bu e, şeyde e, maratonda ya da başka bir maratonda illa bunlardan birini okuyacağım ki geri verebileyim. Bunu da o vermişti zaten. Bunu da geri vereceğim ama. Sonra Rebecca'yı yeni aldım. Yani bu son alışverişlerimden bir tanesini almıştım. Henüz hiç okumaya fırsatım olmadı. Türkçesi bu. Hangi yayın? İthaki Modern Klasikler serisinden. Ee, bunu da çok merak ediyorum ama çok hani böyle gizem, korku okuma, gotik edebiyatı okuma havamda değilim çok şu an. O yüzden belki bir gotik okuma maratonu yaparsam bunu katabilirim. Çünkü bir tane daha var bunun gibi. Böyle gotik edebiyatı tarzı ama bu yeni bir kitap. Yani yeni dediğim klasiklerden değil. Nevernight. Ee, galiba hani çok olmadı zaten çevrileli diye biliyorum. Bunu da almıştım indirimde olduğu zamanlarda. Ee, kalın kapak almışım. Normalde kalın kapak hiç sevmem ama indirimde olanı buydu. O yüzden bunu almıştım. Pegasus Yayınları'nın. Bu da yine gotik ve e, korku edebiyatından. Hani belki acaba onları biriktirip bir gotik korku edebiyatı maratonu yaparsam bunları ekleyeceğim. Bakalım, devam ediyorum. Neil Gaiman'ın Coraline'ını çok çok seviyorum. Yani filmini, çizgi filmi zaten çocukken mutlaka izlemişsinizdir. Kitabı da çok güzel. Hani İngilizce dili de çok basit bir kitap. Ee, yıllar yıllar önce okumuştum. Ya kitabı filminden farklı bu arada. Tamamen birebir aynı değiller. Belki Coraline'ı da bu gotik okuma maratonuna ekleyebilir miyim diye bir düşündüm.
Eklerim, bundan daha gotik ve korku kitabı ne olur yani. <laughs> Bunu da ekleyeyim. Böyle aslında evet, şu üçünü okuduğum bir maraton geliyor demek ki. Güzel. Son zamanlarda okuduğum bir başka kitap Livaneli'nin e, Son Adanın Çocukları. E, normalde Son Ada diye bir kitabı var zaten, biliyorsunuzdur. Bu çocuklar için olan kısmı diyelim. Yani tam çocuklar için olan kısmı değil. Yani ikisini de okudum ben. Ee, ama işte yani güya bu hani çocuklara yönelik yazılmış ama çok bilmiyorum çocuklara uygun mu? Yani küçük yaşa kesinlikle uygun değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani çok üzücü bir kitap. Ben sonunda ağlamıştım. Ee, küçük yaşa çok uygun değil ama hani çocuğa yazılma amacıyla yazılmış bir kitap diye söyleyeyim. <clears throat> Ortaokul, ortaokul civarında bence hani beşinci sınıftan itibaren okunabilecek bir kitap. Büyük çocuklar için diyelim. Çok güzeldi. Ee, İnsanda çok duyarlılık uyandıran bir kitap kesinlikle. O yüzden ben okumanızı öneriyorum. Bence yetişkinler de okuyabilir bu arada. Yani illa çocukların okumasına gerek yok. Ee, Shakespeare'in Fırtınası'nı okuyacağım. İngilizcesi de var elimde. Pardon. <laughs> Tersini gösterdim. İngilizcesi de var elimde. Ee, şöyle eski basımlardan. Belki İngilizcesini direkt okurum veya Türkçesini okuyabilirim. Bilmiyorum yani o zamanki duruma bağlı veya yarısını İngilizce yarısını Türkçe de okuyabilirim. Neyse. Ee, Petit Prince'ten sonra Fırtına'yı okuyacağım. Öyle. Bakalım ondan sonra belki başka bir şey daha eklerim. Oh, ay çok güzel olmuş köpük. Küçük Prens'i bitirdim. Şimdi Fırtına'ya başladım. Bunda ikinci sahneye geliyorum. Güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, vlogu burada bitiriyorum. Ee, henüz daha hani vaktim var aslında. Akşam olmadı ama bundan sonra <clears throat> bu kadar yoğun okumaya devam etmem bugün içinde diye düşünüyorum. Bir de editleyeceğim, paylaşacağım vesaire. O yüzden erkenden bitirmeye karar verdim. Zaten yirmi dört saati geçti çoktan. Ee, yaklaşık herhalde bir otuz saat falan oldu. Ama başarılı bir okuma şey maratonu oldu yani. Ee, Okumak istediklerimin arasında bir The Tempest'ı bir bitiremedim. Onu da zaten kısa bir kitap yani. Onu da bitireceğim herhalde. Bugün veya yarın sabah bitirmiş olurum diye düşünüyorum. Onu da bitirdikten sonra bütün okuma hedefimi gerçekleştirmiş oluyorum. Bayağı başarılı oldu. Şuraya bir yere toplam sayfayı yazarım. Yani çok kaliteli şeyler okudum söyleyemeyeceğim. Okumadım çünkü yani. Ama e, yani tekrardan kitap okumaya alıştırma, kendim kendimi kitap okumaya alıştırma ve e, odaklanma süremi ekrandan uzaklaştırıp kitaba yönelme konusunda kesinlikle çok yardımcı oldu yani. E, yüksek ihtimalle bu haftanın sonunda bir okuma vlogu daha çekerim diye düşünüyorum. Vaktim var hala çünkü. Onda da belki hani tematik bir vlog yaparım veya e, yine bugünkü gibi olur. Hani çok sıradan, çok random bir şekilde. O zaman bir sonraki vlogda görüşürüz.